Çocuklar <laughs> çok yoruldum. Deniz'le seksek oynuyoruz. Ha, Deniz. Ben oynadım bitirdim. Şimdi sıra Deniz'de.
Ay olmuyor.
Hadi en baştan başla.
Tamam, en baştan başlıyorum.
Tamam hadi.
Bir, şimdi bir at, at.
Hem öğreniyor hem oynuyor. <laughs> Tamam, geri döneceksin, alıp çıkacaksın onu. İkilerde bir tek, üç tek, dört tek, beş, altı. Evet öğrendin, evet evet. Geri döneceksin. Dönüp gideceksin. Tek ayakta üçteyken alıp gideceksin.
Şimdi buradayım.
Yani ben yanlış biliyor muyum diye düşündüm şöyle de. Eğer yanlışsa siz yorumlarda düzeltin bizi çocuklar. Şimdi üçe atınca ikiden devam edeceksin.
Evet.
Evet. Dörde, dörde bastın ama. Dörde ne bastın? Çift ayakla bastın. Zıt, yandın.
Aa.
Deniz'e bir hak daha veriyoruz. <laughs> Devam nasıl gidiyor ama. <laughs> Hep karıştırdın hep. Gel şimdi dörde at.
Dörtten aldım.
Al biraz. Tamam. Şimdi iki üçe çift basınca beş ile altıya da çift basacağım. Çocuklar yanlışsak düzeltin bizi. bire tek basman gerekiyordu. Tekrar git başa.
Tamam.
Git başa. bire tek basıyorsun.
Bir an tamam.
<laughs> Dörde basmayacaktın. Altılara geçmiş. Beşe geçmiş ol. Ben de dörtten altıya geçirdim seni.
Dörtten aldım.
Tamam devam et. Heh, aferin. Beştesin.
Oo, ona.
Bu olmuyor. Biraz daha böyle şey olsa, ağır böyle koyup devam edebileceğimiz bir şey olsa, ama bunun da alımı kolay oluyor. Hop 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 hop. <laughs> Hop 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 hop. Mesela şöyle bir şey olacak ki bakın. Bak mesela sekiz atacağım. Böyle gidecek. Tabii atamadım. Sol elimle atamadım. Ver bir. Tam tutturabilirsin, onu demek istiyorum.
Dokuz.
Gördün mü? O fırlayıp gidiyor. Deniz şimdi altıda altıya da basıyor. Geçiyor.
Sayı gittik.
Nerede yediye geçtin?
Altı yaptım. Ha şey. Şimdi de buradan geçeceğim.
Buradan geçmeden bitirdin hemen. Bir de almadan. Aferin sana. Şimdi sekizde misin?
Yedideyim.
Aa, yedidesin evet, şaşırmadın. Hadi bakalım. Tek çift, tek çift. Çift, tek. Hadi.
Dik.
Tek. Aa, çiftle başlıyorsun. İki ile üçten başlıyorsun. Bire basmıyorum. Hadi. Evet. <laughs> Denge problem. Yediğini sindirdin Deniz.
Ne?
Güzel kalori, kalori yaktın. Ay yoruldum ben ya.
Sıra sekizde.
Sen yorulmadın mı?
Yaptım, onu yaptım. Ondan sonra yoruldum.
Ama ben hepsini bitirdiğim için çok yoruldum. Çocuklar keşke siz de beni izleseydiniz. Fırla fırla fırla. <laughs> Hop. Hop hop. Çekirge. Sen bir çekirgesin. Oo gitti hemen. İyisin. <laughs>
Dokuzda. Altı bak, altı gibi. Ama dokuz.
Evet, ters bir altı evet. Çok yoruldun yeter. Bitirdiğini saysak olur mu? Yoruldun. Kalp atışın çok hızlandı. Biz dinleniyoruz. Su içip geliyoruz çocuklar. Dayız. Hop. Hop hop hop. Hop. Alıp mı dönüp çıkıyorduk acaba? Evet, orada alıp dönüp çıkacaksın tek tek. Kaldırıyor musun? O zaman oyunumuz bitti.
Kaldırmıyor.